Selamlar arkadaşlar. Toplar Renekton aldım abi. Böyle tek atan, her şeye tekleyen, manyak, deli, iğrenç bir Renekton oynayacağım size. Hoş geldiniz videoya. Warwick var, bariyerli. Abi Warwick var, ben delecek. Bir de Warwick bile bir de topta kapışırken yapan tek şey ne biliyor musunuz? Kapışmamak. Yani o zaman çünkü güçleniyor bu şampiyon. Güzel. Aa, ortada git verdim. Aynen ben malım ya. Hop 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 hop. 2 oldum. Ölecek ki 2 olunca ben. Öldü. WQ öldü. W şey ölecek. <gasps> Ne oldu oğlum? Bariyer çalışmadı galiba. Güzel vurdu çocuğa. Ev yakmam lazım. Böyle yakabiliriz. Wave. Okey. Nasıl taktik ama güzel değil mi? Şu minyonlar da şimdi yetişecek buraya. Abi çok güzel wave yukarı doğru iter buradan. Vur oğlum kuleye. Ay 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 ay. Yapıyoruz ya abi sporu. League of Legends'ı bizden soracaksınız abi. Bak bu çok önemli mesela yaptığım hareket. İnanılmaz önemli yani şey bu yaptığımız hareket yani. Şurada aşağı çekeyim çünkü minyon wave'i şimdi mesela çok kötü kalırdı, itemezdim de. Geç kaldım, canım azdı çünkü. Oh, çaylandım. Şimdi rakipte kifikler. Aa, Senna bizi mahveder. Senna, Wukong. Ama bizi mahveder ya. O free oğlum, gel topa. İyi büyük bir ölmüş. Ama çok sorun değil ya. Yani burada en azından kill aldık. Git oğlum yine. Ya attım. XP'sini alamadık değil mi? Neyse sorun değil. XP'de önde miyim bilmiyorum ya. Belli olur şimdi. Çok wave yanmadı. Ama bir gank lazım. Bir keserim. Nice abi. Ama base'den yeni geldik. Daha base atmam. Biraz can doldururuz minyona vura vura. Güzel. Yani pek bir şey kaçırmayacak. Aslında tutsam wave'i çok minyon kaçırırdı ama tutmak istemiyorum ya. Çok böyle free. Allah o minyon nasıl kaçar ya.
Okey, iki tane kılıç alabiliyoruz. Güzel. Kılıçta da bunun can çalmasını engellen eşya almam lazım aslında sürekli. Can çalamasın diye şunu alacağız iki tane mecburen. Çünkü Warwick abi adam. Her saniye can çekmesini %60 değil %40 kırıyoruz değil mi? Ya bu şöyle mesela otoatak atsan can çekiyor, bu can azalınca %250 çekiyor. Ignite atmayayım yani hemen. Ignite'e böyle ölüme yakınken atarız. Ignite %40, o da aynı her yarası değişen bir şey yok. Ignite kısa ama eskiden %60 diye hatırlıyorum. Hadi oğlum bir şeyler buraya Twitch. Hadi oğlum Twitch'e bir yardım ya. Hadi. Hadi. Oo, herkes öldü. Bu ne fight lan? Ama Warwick botta geziyor. Aa çok iyi ya. Tamam abi çok iyi çok iyi. İnanılmaz minyon kaybetti çocuk. Mükemmel oldu. Güzel. Wave'i aldık abi. Warwick gelmiyor değil mi buraya? Abi de ölüyor. Keser orayı. Aha yakalayamadı. Bir attırma. Al işte. Ölecek. Thresh kesti iyi bari. Of şey değil mi? Çok işime geldi şu an. Şu hareket inanılmaz işime geldi. Güzel. Wave'i de aldık. Bakar mısınız abi şu güzelliğe ya? Çok iyi. Ben gider. Adios. Güzelliğe bakar mısınız abi? Bir plate de alınabilir aslında burada. Aslında bir plate alıp altı olup ignite yapıp şeyi kesebilirim Warwick'te düşünüyorum şu an değil mi? Nasıl olur? Kötü olmaz. 6 olacağım şimdi. Bunu biraz çekelim şöyle. Peki Warwick gelirse burada bir Warwick'te kapışırız. Bunda da kapışabilirim. Ultim var ya, güçlüyüm bayağı. Niye gelmiyor bu? Bu ne? Warwick nerede? AFK mı kaldı çocuk? Nerede bebe? Bebe nerede? Abi gelmiyor adam. Tüm oyundan mı çıktı? Ne oldu ya? Galiba adam AFK kaldı ya. Lan geçen el bütün takım fit diyordu. Bu arada takım düzgün gelmiş. Enteresan durum yani. Ignite edip sahtesini atmam peki. Benim kadar malım mezardır ya büyük ihtimalle. Öldüm ben. Harbi malım. Ignite'e kötü attığım için adam kesemedim. TF'nin reisi var ama. Okey, kes TF. Oha kule ne biçim şarjlıymış. 400 vurdu. Tamam öldüm buradan. Bilerek öldüm. Warwick galiba 6 F4 attı ya. Warwick çıktı mı lan? Galiba çıktı oyundan çocuk. Biraz sert girdik çocuğa. Mentali patladı. Ve ikinci gankte de öldü ya. GG oldu. Niye?
İyi güzel free win alacağım. Hakkı adam kapattı, bilgisayara gitti. Repleriz. Komple çıktı mı oyundan acaba? Enteresan. Değişik ya TR cidden. İnsanlar artık ülkenin durumu yüzünden mi böyleler, normalde mi böyleler? Eskiden böyle değildi çünkü yani ben hatırlıyorum. Böyle değildi yani. Böyle oyundan çıkan kapatan giden yoktu. Herkes oynuyordu, eğlenceliydi lol. Yani bu yeni doğan nesille mi alakalı olan bir şey acaba bilmiyorum abi. Yani benim oynadığım dönemde böyle 16-17 yaşındayken eğlenceliydi abi. Kimse toksik değildi. Kimse küfür etmiyordu. Şu an oyun o kadar iğrenç durumda ki. Koşuyorlar, ölüyorlar, sövüyorlar, saygısızlar. Kötü oynuyorlar. Yani o kadar berbat durumda ki anlatamam size. Eskiden daha eğlenceli, daha güzeldi oyun. Normalde mesela oyun çok eski olduğu için hani 13 yılına girmiş oyun. Herkesin artık yani içerik de çok fazla. Ben 3000 tane video atmışım iki kanalda toplam. Düşün yani her yer içerik. Ona rağmen bile bok gibi oynuyorlar. Eskiden içerik yoktu, daha iyi oynuyordu insanlar. Yani içerik var, kimse oynayamıyor. Belki toplum aptallaştı, o da olabilir. Ekmek yiye yiye. B12 almıyor almıyor, o da olabilir. Emin değilim. Bunun W'sunun şey süresi bitmedi. Güzel. Ne Trash? Ben free farmlıyorum ya burada. Oğlum topa geldi. Farm alsa aslında da iyi olur ya. Çok geri kalmış. Armor bot almış bir de. AP AP AP. Armor bot mu almış bu cidden? Oo, ölecek. Sürekli ölecek. Ben bunları FF verdim dakika 15'te. Koydum base'e. Wukong keser onu. TF'deki sıkıntı kaçabilen bir şampiyon değil ya. Ergen ölüyor maalesef. Wingot mu? Sattım, potu aldım. Hiç beklemeyeceğim. Koşacağım dümdüz. Onu keser Wukong. Aslında ultisi var şeyin. Niye kaçıyor ki? Kesersin onu. Burada mana yok. Hani bence ikisini de keserdi. Bilmiyorum ben. Emin olamadım. Niye o TP attı ya? Buna bakmayacak mıyız peki? Enteresan. Ama topta. Ha, ben anlamadım. Bir de geleceğim. Orianna'yı tekleyeceğim. Range'imi fulleyip. Full rage olacağım. Bu niye TP attı onu anlamadım. Ben gelmiştim buraya. Güzel. Burayı tekleriz.
Yıkım, koruma,
Okey, hemen çıktım abi. Base'leyeceğim. Gelen olabilir, buraya koydum base'i. Gelemez gelemez. Gelemez. Biliyor, rage moddayım. İmkan yok, gelemez. De bize para yok, geldik farm aldık. Adamı dive'ladık, bitti. Toptan farm aldım biraz. Para yok, mangır yok. Kaç oğlum kaç, öleceksin. Lan iyi yanıyor, onu anlamıyorum. 4 kişiler, kazanma ihtimali düşük. İnançlı inançlı oynuyorlar. Wukong belki taşır diye mi acaba? Aslında yani bizim pickler kötü. Mesela Nunu, TF çok etkili değil fightlarda. Twitch falan etkili. Adamlarda Senna falan var. Senna Twitch counterlıyor. Wukong da beni counterlıyor. TF her şeyi counterlıyor. Demedim. Sanki adamlar oynasa kazanır gibi hissettim ha. Denemende zarar yok bence. Zung. Baksana. Geçiyor rahat bizimki adamlar. Okey. Buradan bir ikiye gidelim. Yukarıda da para veriyor. Bunu dive'leyebiliriz aslında tekrar da çok az vurdum az önce dive'da ya. Biraz zırhleşme lazım bir tık daha bence. Yuh. Ne güzel vurdu. Okay. Buraya devam edeceğim. Herald'ı alsan onu aslında iyi olur. Ejder, Herald. Buraya tek atıyorum ki. Üzeri üzeri vuruyorum. Çok hasar yiyor. Yoğun mu alsak acaba? O ne? Ignite onu alsam mı ya? Ignite alabilirim aslında. Oha, yarısı boşa gitti. Red var diye girdim de yarısı boşa gitti abi. Bunu oynayayım. Hiç olur mu ki oynasam? Ha? Gelemez ya, teklerim. <laughs> Oynadığım yere bakar mısın? Adamın basesinde oynuyorum. Bir tam ucuz muymuş lan yoğunluğa göre? Baksana şu işe ya. 30 gold beklerim. Yoğumu alacağım ya. Basacağım, Bardo gireceğim. Yoğun bir de Hydra alacağım. Hem can çalma hem de damage arttırma için. Ondan sonra patlatacağım kafalarını adamların. Aa, insanlar bir item değil. Biz iki item olduk. Biraz şey oldu bu. Abartı oldu ama olsun. Şimdi mid'e koşacağım. Buna bir dive atarız. Kuleyi açarız. TFM flash'ı var mı? Var. Okey. Kaçsa Ignite bırakırdım. Ignite ölür burada. Şu kuleyi alalım. Bu kuleye bir tane plate alalım.
<laughs> Abi çok iyi değil mi? Ha? Tek yedi. Şey alsam mı lan? Navori Crit Leap ha? VV rap kanka ne yapalım? Bizim de renk tonumuz sert bir tık. Ne zaman alsak yok ediyoruz rakip takımı. 3'e mi alsam? 3'e alayım ya şunu. Yok mu kimseye kafasına basayım bir? Böyle <laughs> itiyorum, paramı alıyorum. Aç gözlük seviyem. Oo bak sen. Vartıyor filan. Merhabalar. Merhabalar. Sana vurma oğlum bana. Kaçalım buradan. Atsa keserim. Ben atlamaz ya. Çok fedim çünkü. Bir tem boşalt celladı. Ya da çok boşalman bir tem oldu şu anda. Okey, yavaştan Hydra'ya gideriz. Base bozmaz ya. Adamlar çok korkuyor benden. Base bozmak istemiyorlar o yüzden. Bunu alalım. Bir de armor bot mu? MR bot mu? Armor bot alalım ya. Elim gitti MR'a. Ha. Hiç yok ya, iyi olur. Yani ben AFK kalsam adamlar skorda önde. Mi? Değil. Değil mi? 8 kilim var. Değillermiş. Niye? En iyi durumda. AP Twitch nasıl fed olmuş lan botta bu adamlara karşı? İkisi bir tek dalsa ikiye böler ha. İkisi aynı da girse mesela şuna ölür bu adam. Enteresan. Ama bu mülteciymiş. Dur kafasına vurayım ben. <laughs> Onun biletini aldık mı ya mültecinin? Ben onun bilet alayım. Nerede o? Gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel. Sen çektikleriniz yetmedi artık. Gel. Bir biletini alacağım senin. Gel buraya. Tamam, bilet lazım. Buraya vuralım biraz. Nerede o? Üç ne yapıyor lan? Kim dönüp vurmuyorlar daha. Mesela senden niye kaçtı? Dönüp vursa 600 gold var alırdı. Allah Allah. Oyunda çok korkuyor insanlar oynarken niyeyse ya. Anlamsızca korkuyorlar yani. Ama oyunda ölüyorsun ya. Yani realde ölmüyor yani. Bam güm gir. Çünkü realdeki pısırıklar oyunda da pısırık oluyor. Değil mi? Baksana işte. Ama bak bunu ya. Adam bunda ne baba ben kilimi alırım diyor. Basıyor item alıyor ölüyor. Word mi word paşam. Herkes asist aldı. Herkes keyfine bakacak. Üf. Benim giriş var ya. Benim Sıfatül Eşkal'e bakar mısınız bir arkadaşlar? Benim şu girişe bakın sadece ya. Dakikaya geçen farmımız, Sıfatül Eşkal'imiz. Böyle bir giriş yok ya. Gel lan buraya. Yiyorsa gel vur beat at hadi. Sen de ready versene bana. Evet. Bizim Sıfatül Eşkal az önce duvardan geçemedi abi.
Burada bir shutdown vermiş olabiliriz. Aha vallahi verdik. Ama kestim ya adamı, götüm soğudu. <laughs> Vuruyor böyle pıt pıt dürtüyor. Götüm. Aslında flash atmasa ölmüyordum. Buraya atlayıp stunlayıp buradan çıkacaktım. Flash atınca bizim pozisyon kaydı orada. Öyle bir sıkıntı oldu. Wukong bu Bingold'da şimdi item alacak, hiçbir şey yaramaz. Teklerim bunu. Hydra bitti. Şimdi şu item bitirelim. Zırt deşmeyi. Final rahatına. İtem değişti ama nasıl oldu bilmiyorum ya. Bok gibi bir şey oldu bence. Eskisi daha iyiydi. Eskisi bence daha hoştu ama olsun bakalım. Yani Dominik alamıyoruz abi. Ya bunu al ya Dominik, yani karşısına Mundo geldi mesela. Canı çok. Bunu alman gerekiyor ama bunu alman lazım. Yani böyle iğrençlik olabilir mi? Gözünü seveyim ya. Rito da var ya, o kadar saçma şey bufflar, itemlere şeyler getiriyor ki böyle mantık şeysi yani. Mantık yok abi. Mantığın M'si yok. Öyle bir şey olabilir mi? Sen yani alacaksın o itemi, Mundo'yu vuramayacaksın ama yani çalmasın engel. Yani Mundo'yu vurdun, adam canını fulleyecek, ölmeyecek. Yani iki kere Mundo taşısın oyunu, çıkan biz oyundan. Aha. Ya. Aha çaldım. <laughs> 11 kilim oldu. Warwick nerede ya? Bağlantı da iki tane kafasına patlasam. Adem 350. Oha, 18 dakikada 350 AD nasıl? Süper değil mi? Yuh. 350 AD. Ne yapıyorsun lan? Mülteci iyi işler yapmıyorum arkadaşlar. Uy, benim Sfuat'u Eşkal'e bakar mısın şu girişe? Benim girişe bakar mısın kanka? Selamun aleyküm. Merhabalar. Ben geldim. Oğlum Renekton'umuz harbi çok ince ya. Oh, farmımız da ince. Yani yine böyle saçma yer atak dedik. Vallahi öyle. Repleyeceğim ben. Merak etme. Bilerek beslen fidemeden raporlayacağım. 2 hafta iyisin, hak etti o. Koşup ölüp. Böyle bir şey yok yani. Aa dur, Herald dans etsin. Zınk. Abi exhaust attım mülteci bize. Namer'de dans ettirdik ya ama vuramadı, kapatamadı. <laughs> Ya anama söyledi, raporlayacağım onu da. <laughs> Raporlayacağım, Sansar'a Tristan'a kesecekti galiba. Oğlum ben bir raporlayayım da aklı başına gelsin. Ya bilmiyorum abi. Renekton cidden erken oyunda çok güçlü. Yani late'de düşüyor arkadaşlar şampiyon. Niye düşüyor? Çünkü hani içeride kırılgan oluyor bu build. Ama erken oyunda paramparça gidiyor herkes. Çocuğu bilerek besleme ve oyundan çıkan raporlayayım. Çocuğu da küfürden raporlayayım abi. Besleme artık küfür. Güzel. İyi izlediğiniz için. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.